Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Bugün yirmi üç Nisan. Çocukların bu güzel bayramını kutlarım. Ve e, Mustafa Kemal Atatürk çok güzel bir bayram bıraktı. Geleceğe çok güzel bir ışık tutan bir bayram bıraktı. Ve hidayet sahibi bir insan, imanlı bir insan sevgili Atatürk. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Dolayısıyla ilk önce Tayyip Erdoğan'dan başlayalım. Tayyip Erdoğan zaten içinden pazarlıklı olduğu için seçimleri kazandığı zamandan bu yana Atatürk'e ve Cumhuriyet'e düşman bir kişidir. Bu nereden kaynaklanıyor derseniz, çünkü e, deccali sistemle çalışıyor. Yani Avrupa'nın sinsi yapmış olduğu kampanyalarla çalışıyor. Yani Avrupa'nın bir kuklasıdır. Tayyip Erdoğan bir masondur ve tam kafirdir. Ee, hatta mason olduğunu, kafir olduğunu e, dini bilgisi olan varsa bunu görebilir yani. Ancak ibretle bakmak lazım. Mesela Vahdettin Köşkü kullanması. Vahdettin Paşa masondu. Ve o da e, Vahdettin Paşa'nın sarayında misafirlere hizmet ettiriyor. Şimdi e, resimlerine baktığın zaman, yani ben pek fazla süslü kelimeler kullanmasını sevmem. Yapmış olduğu hal ve hareketlerine e, medyada vermiş olduğu e, resimlere baktığın zaman kendini belli ediyor. Ahir zamanın fitne fesatı çoktur. Deccal de zaten Türkiye Cumhuriyeti'ni fitne fesat tohumu ekerek hesapta iyi niyetle Türkiye Cumhuriyeti'ni içten yıkmaya çalışıyorlar. Tayyip Erdoğan değişim değişim diyor. Bu değişimin sonraki zamanda, zaman diliminde neyi değiştireceğini biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Şimdi e, basit şeylerle olmasa bile e, sonuçta değişim yapacağı çok büyük bir hesaplar vardır. Ve e, bunları anlatmamın sebebi Türkiye Cumhuriyeti'ni, e, milletimizi, medyayı uyarmaktır. Kaldı ki bugün yine kendini belli etti. Bugün yirmi üç Nisan, e, Atatürk'ün huzuruna çıkacağına, Anıtkabir'e gideceğine, e, İsmail Ağa cemaatinin e, cenazesine katıldı. Şimdi geniş baktığınız zaman e, imanı bilmekle iman olmaz. İman kalpte tasdik, dilde ikrardır. Dolayısıyla e, İsmail Ağa cemaati zaten e, din konusunda e, istikrarlı, Bir cemaat değil, tarikat değil. Yani İsmail Ağa cemaati kafirdir, bidat sahibidir. Bunlar İsmail Ağa cemaati, e, Menzil ve e, bunun gibi camialar, e, tarikatlar e, ahir zamanın kalpazanlarıdır. Ve dolayısıyla zaten bugünkü resim kendini belli ediyor. E, Tayyip Erdoğan da bunların e, cenazesine katılmış. Ancak bu e, kendi içinde bir bahane yani. Zaten e, Tayyip Erdoğan'ın ne zaman e, Türkiye Cumhuriyeti'nde e, siyaset içinde e, milletimizin arasında e, bir sıkıntı olmuş olsa, çözemediği bir konu olsa e, kaçıp gitmeyi e, uygun görüyor. E, kaçıp gitmek de aslında e, çözüm yolu değil. Çözüm yolu olmadığı için, hatalarını bildiği için Tayyip Erdoğan e, İran'a veyahut da A B D'ye veyahut da herhangi bir yere kaçıyor, gidiyor. E, hesapta ihracat e, peşinde olduğunu ve ihracat yaptığını açıklıyor. Sözleşme imzaladığını söylüyor. Ancak böyle bir e, konu bana göre yalan. Çünkü problemlerinden kaçıyor. E, hazmedemediği konulardan kaçıyor. Doğruluğu kimse hazmedemez. Hele hele e, kafirler hiç hazmedemez. E, kafirlerin huyudur yani e, inkar etmek, karşı çıkmak. E, İblis de öyle, şeytan da öyledir. Ki Deccal de e, şeytanın elemanıdır. Tayyip Erdoğan da Deccal'in elemanıdır ve e, çıbanın başı A B D'ye, yani Deccali sisteme uymaktadır Tayyip Erdoğan. Ve dolayısıyla e, C H P başa e, geldiğinden beri ve e, benim e, varlığımı hissettiğinden beri, bildiğinden beri rahatsız. Ancak cevap vermiyor. Cevap vermemesinin sebebi de zaten demin açıkladığım gibi Çözüm yolu arar. Kaçar, dışarılara kaçar, birilerine bir şeyler sorur. Hep bunlar kapalı kapılar ardında olur. E, bu konularda e, bu konulardan da medyanın da doğru dürüst haberi olmaz. Ancak Cenab-ı Allah gizlinin gizlinin gizlisini bilir. Ee, vallahu basir semi, yani Rabbimiz görür ve bilir. Ve dolayısıyla Rabbimiz her şeye kadirdir. Vallahu ala külli şeyin kadir. Allah her şeye hakkıyla kadirdir ve Allah her şeye gücü yetendir. Ve e, gelelim Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'a. E, o da Ali Erbaş da e, münafıktır, kafirdir. E, aynı İsmail Ağa cemaati gibi bu tarikatların kapanması lazım. E, ancak e, şu anda e, Tayyip Erdoğan bunların kapanmasına izin vermez. Çünkü e, Tayyip Erdoğan çıkarı için kıblesini değiştirebilen e, kafir, münafık, müşrik bir insandır. E, ancak bunu e, bu doğruları herkes söyleyemez. Çünkü çıkarı var yani ve korkusu var. E, ancak bundan sonra korku olacağını sanmıyorum. Eğer ki milletimiz, insanlar korkunup sakınacaksa Rabbimizden korkması lazım, sakınması lazım. Ve dolayısıyla e, insanların işlerine ciddi bir şekilde sarılması lazım ve Tayyip Erdoğan'ı da takip etmesi lazım. İster gizli olsun, ister açık olsun. Zaten Tayyip Erdoğan kendini biliyor. Her şeyin farkında. Dünya biliyor yani. Sadece Türkiye Cumhuriyeti değil. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde neler döndüğünü e, dünya biliyor. Ve bugün bir de e, aklıma gelmişken yirmi üç Nisan e, Çocuk Bayramı dolayısıyla e, Filistin ve Gazze aklıma geldi.
Allah, Cenab-ı Allah, e, güzel Rabbim onlara yardım etsin ve bütün kalbimle söylüyorum. Hayatımda en çok üzüldüğüm nokta öksüzün, yetimin e, iteklenmesidir ve onlara sahip çıkılmamasıdır. Şu anda Filistin ve e, Gazze'deki vefat eden, ölen çocuklar benim yüreğimde çok büyük bir buruk yaratmıştır. Bu gibi olaylar kınamakla olmaz. Kaç tane Müslüman devleti var ve bu Müslüman devletleri e, İsrail'e dur diyemiyor. Buna da şaşırıyorum ve büyük bir sınavdalar. Bu sınavı da kaybettiklerini görüyorum. Eğer ki Allah, Cenab-ı Allah nasip ederse ki yani düşündüğüm kadarıyla e, bana söz hakkı bile vermezler. Söz hakkı vermediği halde bana danışmazlar bile. Tayyip Erdoğan bana karşı çıkıyor. Rafizilik yapıyor. Değil ki yanlarında bulunacağım. Allah'ın ismini zikrediyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zikrettiği, ismini zikrediyor. Zikrettiği halde e, ve ben benliğimden Allah'a sığınırım. Benim peygamberliğimi kabul etmiyor. Ve milletimiz de iki ara bir derede kalıyor. Çünkü e, şeriat e, ben gelmesini istiyorum. E, tabii ki e, C H P'nin e, seçimi kazandığına bir bakıma sevindim, biliyordum kazanacağını. Ancak siyaset beni kabul etmez, edemez. Yani benim için rafizilik yaparlar.
Fakat bir tek ümidim C H P e, siyasete dinimize alet etmiyor. Hani bu güzel bir duygu, güzel bir his. Çünkü e, Türkiye Cumhuriyeti'nde toplum e, kitabını eğer yok sayarsa, yani Kur'an-ı Kerim kitabımızı, Cenab-ı Allah'ın kelamını yok sayıp da dinimize saygısızlık yaparsa, okumazsa, dini bilgiler edinmezse ve ahlak, ahlak konusunda e, öncelikle bayanlar zinet yerlerini açıklıkta e, gösterirse, de mesela e, kısa etek, tight, yani kot pantolon, başında türban, bunlar hep yanlış şeyler. Bunlar hep hani dinde reform olmaz. Bu, bu gibi konular e, kitabını yok sayma, dinini yok sayma e, ve ahlak e, helake sebep olabilir. E, bu, bu konuda e, ben hassas davranıyorum. Çünkü dünya yok olmanın e, ucu ucunda peşinde, ahir zamandayız, arkası kıyamettir. Ve bu sebepten dolayı e, eğer ki e, dünyada e, kalıcı bir kavim kalacaksa Türkiye Cumhuriyeti'nin kalmasını isterim. Ancak bu da e, Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına uymakla olur. Kendi bilginiz, e, kendi aklınızla düşündüğünüz olmaz. Ve e, tekrar Diyanet İş, Dışişleri Başkanı'na gelirsek, e, fazla uzatmayayım. E, video uzadı çünkü bu kadar konuşmam bile e, belki sıkıcı olabilir sizin için. Benim için de öyle çünkü ben demin dediğim gibi pek fazla süslü konuşmayı sevmem. Ee, dediğim gibi Diyanet İş, Dışişleri Başkanı da e, kafirdir, bidat sahibidir, rafizidir. Ve dolayısıyla değişmesi lazım, bu tarikatların kapanması lazım. Ee, Başka söyleyebileceğim e, Tayyip Erdoğan'ı ve Ali Erbaş'ı takip edin. Din ve siyaset zıttır. Dinde reform olmaz. Ve Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe illallah. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.